Dede geçen gün Turan nasıl gazete okuyordu? Bir taklidini yapsana.
Ne bileyim onu
Ha?
unuttum.
Nasıl şöyle gözünü böyle bir şey yapıyordu. <laughs>
İpsizin teki bu adam ya.
Turan mı?
He.
Adı Turan ama.
Olsun.
Nasıl Turan koydun sen bunun adını?
Yanlış koymuş.
Benimkini koyardın Turan diye.
Agop onun adı, Agop.
Agop mu?
Dedeyi tanımaz. Babayı tanımaz.
Kimin oğlu Agop? Babasının adı neydi?
Agop işte.
Babasının adı neydi?
Niko.
Niko muydu? Bir de şey vardı, Hüseyin'in adı neydi?
Hangisinin? Kaçıyor.
Haço şeydi, Yusuf'tu. Hüseyin'in başka bir şeydi.
Kirkor mu?
Ha? <laughs> Krikor ne be?
Kirkor, Kirkor.
Kirkor ne?
Usta.
He.
Değirmenci ustası.
Ne iş yapıyor ki değirmenci ustası diyor.
Ömrünü değirmenlerde geçiriyor.
Sen şimdi ben kıza nasıl yapayım? Bir kaş göz hareketi göster de. Şöyle mi? Bir bak bir bak.
Ya sen delikanlı adamsın ya.
Şöyle yapayım mı?
Böyle şeyleri düşünme. Resmen söylersen konuşursun.
Ama bir şöyle yapayım yine herkesin içine. Hangi gözümü kırpayım? Sen bir yap bakayım. Nasıl?
Yumuşak hareket.
<laughs> Şunu yapayım mı?
Ha kaçtı.
Hani istemedin mi sen de Alaaddin'in kızını?
Hı?
Demiştim ya sana nakliyecinin kızını iste bana diye.
Sen lafıyla nereden?
Nasıl lafını?
Ne? Geçi dağda yün karalda. Nasıl kim? Adam ne? Ne iş yapar?
Adam Samsun'un işte diyorum ya sana, nakliyeci.
Ben Samsunlulara gitmem.
Kimin gidersin? Bak geliyor. Seninki.
Kafa cam kol geliyor.
De tamam dur bir ya.
Hadi.
Kafamı bozma benim. Tamam bir vurma ya. Şurada oturayım açık.
Vallahi kafayı yedim ben.
Yoruldum ya. La oturacağım diyorum, oturacağım ya.
Lan canım. Hadi. Çık. Başka oturacak yer bulamadım.
Dede deviremedim mi ya?
Kim oluyordu?
<laughs>
Lan.
Hop hop!
Teker teker geldim lan. Oh.
Bak. Lan akıllı dur lan.
Tamam bırak. Bastonumu bırak ya.
Dede baston gitti.
Aa şapkanı al.
Köpek gibi boğuşmak istiyor ya.
Efendim. Buyur abi.